Hola, soy Murciélago. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hades oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Hades'te biliyorsunuz ki zorlu bir yoldaydık. <laughs> Zorlu bir yoldaydık derken en son bir ölmüştük falan filan ama bayağı bir gelişme falan var.
Yeah, I hope so too. Someone's at the desk next to the throne.
İki anahtarımız var. Bakalım belki bunu bir üçleriz, dörtleriz, beşleriz. Bu arada Hades'in Türkçe düzgün bir şey gerçekten bulamadım. Hani şöyle söyleyeyim, yüklesem de inanın hoşunuza gitmeyecektir yani. Öyle bir şeyler vardı. Bunlara gerek... Bu bizimki mi? Tamam, bu bizimki herhalde. Elimizdeki gayet iyi hocam. Biz bununla devam ediyoruz.
Again.
Umarım keyifler iyidir. Sizler de iyisinizdir.
That looks like a Daedalus hammer.
Umarım sizin için kolay bir Ramazan ayı geçmiştir ve yani bayrama gireceğiz.
Can check it's for my weapon.
Ve hepinizin de şimdiden bayramlarını kutlarım falan derken hoppa, şöyle bir bayram videomuz da gelecek tabii ki.
Daedalus, wherever you may be right now, thank you.
O bu arada harbiden gelişmişiz arkadaşlar, yani onu söyleyeyim.
Whoops.
Bayram videomuz tabii ki de gelecek sayın arkadaşlar. <laughs> Yalnız bu oyun hani gerçekten abi farklı bir şey ya, bilmiyorum size ama hani izlerken tabii oha oha, bir dakika, bunu ana yeni fark eden ben.
Witches.
Oo bak bak, fark ettiniz mi o büyüyü? Çok sağlam, çok güzel. Bak bak bak, şuraya bak, şuraya bak bak. Abi bu oyun başka bir seviye gerçekten. Ya geçen arkadaşlar kütüphaneye gittim. Ders çalışıyorum falan üniversite için. Şimdi bu oyunu da yükledim.
This can unlock something back home.
Hani yani var zaten hani videodan falan. Ben şimdi yan hesabım var burada. Hani bir sürü hani save alabiliyorsunuz. Bir farklı save'im daha var. Hani pek oynamak nasip olmadı bu video dışında ama hani şey zaten eskiden beri oynadım bir zaten de hani şu aralar hani diyeyim en azından oynamak pek nasip olmuyordu. Video dışında pek oynayamıyorum bu aralar. Kütüphaneye gittim. Hani dedim bu da hani bilgisayarı da yanıma aldım ki hani dedim şey olur hani. Biliyorsunuz kolay oynanabilir bir oyun hani hadi sen açıyorsun, joystick'i bağlıyorsun hani falan.
Nice.
Ama sonra fark ettim. Hani dedim lan hani joystick ses yapıyor. Yani bak şimdi şöyle şöyle hani bak size yakınlaştırdım şu an joystick'i. Hani ben rahatsız olmam ama hani sonuçta oradaki insanlar rahatsız olmasın falan dedim. Oynayamadım.
Yani ben bu oyunu aslında hani biraz da hani şey dedim böyle olarak. Hop. Bu arada çok güçlendi karakter. Hani dedim gideyim kütüphanede biraz oynayayım falan da pek olmadı ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Gittim hani insanları rahatsız etmeyeyim diye oynamadım ya. Bakalım ama hedeflerimden biri bir gün şu kütüphaneye gidip
Brimstones.
şu oyunu orada oynamak açıkçası. Bakalım. Evet, bu arada karakter bayağı gelişti lan. Ha? Şuraya baksana. Biz bir şey söyleyeyim mi? Biz bence boss'a gideceğiz. Bu ne lan? Oo, yeni şeyler. Wow. Wow, wow, wow.
That ought to keep me going for a bit.
Güzel. Evet, devam edelim. Bu neymiş, bu neymiş? Oğlum bu ne lan? Ben çözemedim bunu. Ola ola ola.
Think you can stop me?
Ya şu beyefendiyi hiç sevemiyorum. Wow. Bu arada cambarımız bayağı arttı. Oo. Hocam hocam lütfen ya. Ana baba. Bu ne oğlum? Lan attı her yere anasını satayım ya. Ya bir koysa. Bu arada çok güçlendik. Artık yani. Oo. Sen hayırdır la? Oo. Bir tane daha var. Ya gel şuraya gel. Geri zekalı. Ver manamı ya.
The underworld.
Allah Allah. Saftirik saftirik uğraştırıyorsun. Evet şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Neymiş ne değilmiş bir görelim. Bir görelim ya. Az. Boss mu lan bu?
Tombstone.
Bir boss'a daha geldik ha. Ana, aa, bu ne lan? Fenaymış bu arada. Evet. Bu ne oğlum? Hayırdır oğlum? Boş yere ölmek de harbiden istemiyorum ya açıkçası. Hop hop hop. Anam baba.
Ya ibnenin evladı. Sen nesin ya? Hayır, bu ne oğlum? Kaçamıyorsun ki. Hayırdır? Hah, gel. Oğlum bu arada bu çok saçma bir şey lan. Hop hop hop, tamam hadi. Gel bakayım aslanım. Hadi şimdi buyur. Allah Allah, neymiş lan bu?
One less giant and one heavenly archer I know of.
There is only one heavenly archer I know of will serve <laughs> falan filan.
Well, that whole Anyway, in the name of the keep, Olympus, I accept this message.
Devamı sizde hocam. İngilizce konuştuğum zamanı değil yani şu an. Neymiş? Epikmiş falanmış. Special damage. Yani special damage falan.
The power of cloud sounds like good company to keep.
Fena değil. Evet. Hadi bakayım. Boss'a kadar gidebilirsek vallahi çok hoşuma gider benim şahsen.
Sent me a healing flask of some sort.
De.
Blood and darkness.
Ne oluyor?
Wretches not a minute more.
12 bir şey dedik. Hayda.
Copy.
Hoppa. Hoppa Gangnam Style. <laughs> Sıçtık bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi ya geçen videodan hatırlayanlar varsa şey bu arkadaşlar, hani bu süre boyunca burada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz falan. Sonra kendini siktir olup gidiyorlar zaten. Hop hop. Su. Hayırdır. Hayırdır oğlum.
Just a bit longer.
Hayırdır hayır. Hop. Hop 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 hop. Ya boş yere canımız gitmesin hiç.
Guess I'm picking up some coin. All right, break it up.
Wow. Kazandık. Güzel.
There we go.
İşte hadi bakayım. Şimdi neredeymişiz bakın. O ne oluyor lan? Beni niye bastın, tuşa basmıyorsun sen? Hayırdır? Tuşa basıyorum basmadı da. Hop. Hayırdır aslanım. Sivile mi benzedi? Abi karakter bir şey söyleyeyim mi? Güçlendim, akıyor ha. Ya gerçekten bu oyunu hani gerçekten söylüyorum, denemeniz lazım. Yani denemeden bu oyun hakkında hiçbir şey demeyin. Tavsiye etmem. Oynamanızı aşırı tavsiye ederim yani. O hayırdır kardeş. Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Sivile mi benzetiyorsunuz anlamıyorum ki.
Now what?
Şimdi şuradan gidelim ya. Wow, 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 wow.
Numbskulls.
Hadi, hadi. Oo.
Şu biriksinler daha kolaymış lan. Hayırdır aslanım. Sivile mi yani? Şu bombacılar gelmesin ya. Of. O var ya zulüm bir şey. Ya aslında bir yerde de işimize yaramıyor değiller ama hani gene de öyle yani zulümler. Wow wow wow.
Vast riches.
Şu iksir kısmını merak ettim. İksir gibi duran yere gidelim bir ya bakalım. Çok merak ettim. Gerçekten Türk milleti abicim fazla merak iyi değil ya. Vallahi billahi. Ne oldu ki merak ettik diye yani. Bu arada yapma yapma. Çok az canımız kaldı. Bam. Anam anam.
A bottle of nectar.
Evet. Bir şey aldık ama tam anlamadım ne aldığımızı.
Who should I give this to?
Şuradan gidelim. Şu mavi hoş bir şeye benziyor. Evet. Hadi bakayım Hades. Evet, şimdi oradan bir patlatalım şunu. Hop. Hayır. Oğlum. Çat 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 çat. Ya ne gıcık bir şeyler. Yalnız oynuyoruz be. He? Hadi gelin kabul edin ya. Ben bu oyunu oynuyorum şimdi ya.
Crashing waves.
Yiğidi vur, kır, döv, söv ama hakkını ver.
The trident. It's unneeded. Ahoy there, little ladies.
Evet. Şunu bir alalım. Güzel bir şeye benziyor. Oh my lord.
Looks like I caught a big one. The power of the sea should be of help.
Hop, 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 hop. Ya şöyle, bu aslında biz öldüğümüzde çok işimize yarıyor. Şunu da patlatak, içimde kalmasın. Bu bizim öldüğümüzde çok işimize yarayacak bu aldığımız ganimetler. Hani başlangıçta satın alım şeyleri var. Aa, başlangıçta değil bak bazı.
Charon's shop.
Abi Dead Cells misali ya. Gerçekten çok mükemmel oyun ya. Şimdi abi anahtar sayımızı göremiyor muyuz ya? Bir konuşalım.
Şimdi bir dakika.
Why, good to see you, Car.
Anahtar sayımızı göremiyoruz mu abi ya? Ya neyse dur. Paramız var aslında da. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım.
I'll pay for that.
Bu bizim şu yuvarlak tuşuna bastığımızda attığımız şeyi güçlendiriyor da. Reflexes diyor. Reflex dash falan. Strike. Sanki gereksizmiş gibi ama bilemedim ya. Ha bu bizim tamam. Bence aynen. Tam anladım. Fena değil, fena değil. İşe yarar, işe yarar.
Thunder time.
Bunun da lightning bilmem ne.
I can use this.
Abi bence şu üstteki hoş bir şeye benziyor. Ona da anahtar.
A key to a weapon.
İyi, 5 anahtarımız oldu bu arada. Gerçekten çok işimize yarayacak o anahtarlar. Şimdi ne yaptık biz?
Charon, you've been such a...
Falan.
Wait, you don't have to give...
Yani
I don't know what to say, mate.
yanlış şu an. Ha pardon. Aa bak böyle şeyler var lan. Biz bunları böyle sıra sıra kullanabiliyor muyuz? Bak bunları kullanmak lazım ha. Bunlar ne böyle lan? İşte bilmiyoruz ki. Neyse kurcalamayalım.
Beyond the present, and I can reckon quite a bit.
Aldıklarımızla defolup <laughs> gidelim. İşte. Aa geçen biz burada ölmüştük. Hatırladınız mı arkadaşlar? Evet.
You were stubborn, aren't you?
Evet.
Your whip's
Bir öç meselesi.
Maybe persistence will pay off for both of us.
Biz bu Maya bilmem nesini öldüreceğiz zaten. Öldürecek çünkü. Yapma yapma. Anam babam ustam hocam. Yapma yapma. Bir şey söyleyeceğim, bu çok güçlü bu arada ya. Yapma be.
We're not finished yet.
Sistemini hiç çözemedim ya. Oha. Ama bu çok güçlü be. Ama bu çok güçlü. Ama bu çok güçlü.
Oh, you win this round, mate.
Yani bilemedim. Ama çok harbiden çok güçlüydü be.
Hey, where's Hypnos? Who's that snip?
That shade boy.
You're trying to give...
Perhaps one.
Nice, nice.
Nice. Some sort of special offer for me, my good shade.
Ha, dur. Bak böyle şeyler var. Street falan filan.
Şimdi bunlar ne işe yarıyor onları da bilmek lazım ya. Bilmeden ne kadar mantıklı almak bilemedim. Lan. Bu ablamız ne diyor?
I won't forget you.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bak ben şu mağaza olayını bir araştırayım.
Infernal what?
You watch over things for. There's a good boy.
Seek pity someplace else.
Bu kadar. Ne bileyim belki bizim olurlar falan diye düşündüm. Ben bu mağaza olayını bir araştırayım arkadaşlar. Araştırmak değil de bir bakayım falan. Hem de şu 5 tane anahtarımızla güzel bir silah alabiliriz. Onu da halledeyim. Bir sonraki videoda o şekilde devam edelim. O boss'u artık kesmemiz lazım. Yani o hani bölüm sonuna doğru gideceğiz belli ki ondan sonrası. Ya onu kesersek çok güzel bir şey verecek. Belli o ama daha kesemedik. Bir sonraki videoya kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.